Bu arada yine dediğim gibi Orhun cahillerle Twitter'da kapışıyor. Çok zevkli ya. Şimdi şöyle bir şey var. Bunun gerçekten böyle düşündüğüne inanmak istemiyorum. Ama ülkede şey çok yani. Belli düşünce yapısına sahip insan. Hey, şu neyse şu daha da komik. Bence troll ya. Bence troll abi. Yani şey trollü ama hani bok atmak için bok atan, Twitter'da eğlenen, taşak geçen. Eğlenen dediğim anlayın işte. Bu kadar olamaz diye düşünüyorum. Çok ekstrem. Çok ekstrem. Hani çok büyük bir seviye düşüklüğü. Aa, Andrzej Sapkowski yeni Witcher kitabı yazıyormuş. Aldık tabii paranın kokusunu. Hemen abone olun.